Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyi hissediyorsunuzdur ve Perşembe gününüz umarım güzel geçmiştir. Şimdi artık sıra geldi Cuma gününe. Haftayı tamamlıyoruz. Son iş günü var karşımızda. Acaba verimli geçecek mi? Bütün işlerimizi bitirebilecek miyiz? Hadi gelin bakalım astrolojik anlamda gökyüzünde neler var? Bu Cuma günü nasıl enerjiler var? Nasıl bir gün bizi bekliyor? Her zaman olduğu gibi ama gelin numerolojiyle başlamış olalım. yedi Mart'ı konuştuğumuz için yedi üç iki bin yirmi beş tarihine baktığımızda karşımıza bir sayısı çıkıyor. Ki bir demek yeni başlangıç demek aslında, yeni bir döngünün başlanması. Ee, şimdi astrolojik anlamda çok verimli bir gün bizi beklemiyor açıkçası. Birazdan size detayları anlatıyor olacağım. O yüzden hani bu cuma günü hazır bir sayısı varken yeni işlere başlamak için doğru bir zaman diyemiyorum size maalesef. Bu anlamda hani yeni başlangıçlar konusunda bir sayısı e, bize böyle bir ipucu veriyor olsa da e, yine de e, belki de şöyle hani çok verimli olmayabilir. E, yeni başlangıçları böyle hızlı e, güzel bir başlangıç yapmamız mümkün olamayabilir. E, fakat yeni başlamak istediğiniz konuları belki de bu haftanın son iş gününde değil de belki önümüzdeki haftadan itibaren planlayabilirsiniz ama bu cuma gününü şöyle değerlendirebilirsiniz. O yeni başlayacağınız konuyla alakalı bir ön hazırlık yapmak. Yani orada eksiklikler var mı? Or- orayı bir kontrol etmek, varsa eğer bunları tamamlamak. Yani o yeni başlangıcınız için arka plandaki o hazırlık sürecini belki de tamamlayabilirsiniz. Bu cuma günü belki bu şekilde çalıştırabilirsiniz bu bir sayısını. Ayrıca bir demek aslında bireysel olmakla alakalı, cesaretle ilgili, liderlikle alakalı. Dolayısıyla bu cuma günü yapacağımız işlerde biraz bireysel olmamız gerekiyor. Yani hani ortaklaşa yaptığımız işte bile e, ortağımıza güvenmeyelim. Yani güvenmeyelim derken şu anlamda nasılsa o e, o işi yapar. Dolayısıyla biraz daha rahat olabilirim. Ya da işte biz iş bölümü yaptık. Ben bu kısmı yapıyorum. Ortağım da şu kısmını hallediyor deyip hiç mesela orayı kontrol etmemek vesaire. Yani tamamen karşı tarafa bırakmak işleri bence yanlış olabilir. Bu cuma günü böyle tuzakları içeriyor açıkçası. O yüzden ne yapacaksınız? Özellikle önemli işleriniz varsa lütfen hani bireysel olduğunuzu düşünerekten e, ben güvenirsem de güven, kendime güvenirim deyip aslında kontrol etmemiz gereken şeyleri mutlaka kontrol edin. Bu cuma günü özellikle belirsizliklerin günü e, ilan edebiliriz. O yüzden o kontrol mekanizmanızı kendinize göre ayarlayın sevgili dostlarım. Şimdi astrolojik anlamda güne baktığımızda gökyüzünde şöyle bir görünüm var. Ay Neptün'le kare açıda olacak günün ortasında ve aynı zamanda ay düğümleriyle de kare açıda, yani aslında tek kare açı kalıbı oluşuyor gökyüzünde. Oldukça zorlayıcı. E, Şunu söyleyebilirim, Neptün'le beraber bu T kare çalışacağı için burada özellikle kadersel anlamda yapmamız gereken işlerde, ilerlememiz gereken yolda bir takım engellerle karşılaşacağız anlamına geliyor. Bu cuma günü gerçekten karşımıza bazı engeller çıkabilir. Şunu diyemiyorum, işte enerji çok rahat akıyor, yapacağımız işleri böyle hızlı bir şekilde yapabiliriz. Maalesef diyemiyorum. Bu cuma günü böyle bir gün değil sevgili dostlarım. Buna hazırlıklı olmamız lazım. Bir takım engeller karşımıza çıkacak ve bu engelleri aşmak için ekstra çaba göstermemiz gerekecek. Ve burada Neptün de işin içinde olacağı için maalesef belirsizliklerle dolu bir gün bizi bekliyor. Orada o engelleri aşmak için tamam bir çaba göstereceğiz biz ama bu çaba gerçekten verimli olacak mı, bir meyve verecek mi bize? Orası da büyük bir muamma olacak. Bunu birazcık hani baştan kabul etmemiz gerekiyor. Cuma günü böyle bir gün maalesef, bu haftanın böyle belirsiz günü diyebiliriz. Öyle günü öyle ilan edebiliriz aslında. Ee, Neptün karesi aynı zamanda, bakın şu konuda da uyarmam lazım size. Aldanma, aldatılma gibi, yanlış anlaşılma gibi, yanlış algı, yalan e, gibi e, durumları da tetikleyebilir. Burada mesela hırsızlıklara karşı, dolandırıcılığa karşı sizi uyarmak istiyorum özellikle. E, bununla beraber tabii ki ikili ilişkilerde de böyle yanlış anlaşılmalar veya aldanmayla alakalı da çalışabilir bu e, gökyüzündeki bu pozisyon. Bununla beraber Neptün hayal kırıklığıyla alakalı da çalışabilir. Ne yazık ki gün içerisinde belki de yaptığımız bazı işlerde olması gerektiği gibi ya da bizim istediğimiz gibi gitmediği için bunun sonucunda bir hayal kırıklığı yaşama durumumuzda olabilir. Böyle bir enerji var gökyüzünde. Ee, rahatsızlıklarla alakalı bilhassa zehirlenmeler, e, gıda ve sıvı, buralara dikkat etmemiz lazım. Ne yiyoruz, ne içiyoruz? E, ilaçlarla bağlantılı bir takım konular. Neptün e, biraz böyle spiritüel bir takım e, durumları da anlatıyor aslında. E, burada bilmiyorum, belki de e, sezgilerimize bu cuma günü çok da güvenmemek aslında daha akıllıca olabilir. Çünkü birazcık bize, sezgilerimiz de bize biraz oyun oynayabilir. Zaman zaman Neptün'ü bir sis perdesi olarak anlatıyorum ya size. İşte e, belirsizlik anlamında gerçekten o sis perdesi varmışçasına sanki önümüzde. Biraz böyle hissedebiliriz. Gün içerisinde yaptığımız işlerde de e, bunu hissettirebilir Neptün bize ama aynı zamanda yani hem aklımız, e, zihnimiz biraz sisli olabilir. Hem e, geleceğe yönelik yapacağımız işlerde yine geleceğimizi çok göremeyebiliriz. Orada hani bu iş nereye varacak, ne yapmam gerekiyor konusunda biraz orada sisli puslu e, önümüzü görebiliriz bu anlamda.
Bir de tabii ki fiziksel anlamda da böyle işte ne diyelim hem zehirlenmeler açısından hem de bedensel zehirlenme sadece gıda ve içecek olarak düşünmeyin. O sis dediğimiz şey gaz aslında. Gaz zehirlenmesi, işte sobalardan gelen gaz ya da şeyden bahsedildi sevgili dostlarım. Gördünüz mü haberlerde bir şey bulutu, neydi? Toz bulutu geliyormuş Suriye üzerinden. Türkiye'ye giriş yapmış galiba hatta bugünden itibaren. Dolayısıyla böyle nefes almayla alakalı hatta şey uzmanlar maske takmayı bile öneriyor. Dışarı çıkacaksanız eğer, bakın bu cuma günü hani o Ay Neptün karesiyle beraber hakikaten nefes almayla alakalı da zehirlenmelerle alakalı ve, ve de böyle zararlı etkilerle alakalı çalışabilir. Yani gökyüzündeki o görünüm aslında burada birleşiyor. O yüzden belki de gerçekten dışarıda bulunacaksınız belli bir süre, maske takmanız iyi olabilir bu anlamda. Böyle bir şey aklıma geldi, bunu da söylemek istedim. Peki bu cuma günü çok verimli bir gün değil. Bunu görüyoruz. Belirsiz bir gün. Onu da görmüş olduk ama mesela gün içerisinde en belirsiz zaman ne zaman? Bu zamanı size hemen vermek istiyorum. on yedi elli altı ile on dokuz yirmi sekiz arasında, yani bu belirsizliklerle dolu günün en belirsizliklerle dolu <laughs> zaman dilimi olacak. O yüzden on yedi elli altı ile on dokuz yirmi sekiz arasında özellikle bence bu zaman diliminde çok sakin olmamız, çok büyük beklentilere girmememiz, büyük işlere kalkışmamamız, önemli işleri başka bir zaman dilimine ötelemeniz çok daha iyi olur sevgili dostlarım. Neden? Ay boşlukta çünkü biliyorsunuz bu zaman dilimleri size verirken hep ay boşlukta ki o durumundan bahsediyorum. E, bu sefer Allah'tan ki günün ortasında değil, artık akşam saatleri olduğu için birazcık burayı dinlenme zamanı olarak ilan edebiliriz sevgili dostlarım. yedi Mart Cuma gününü konuştuk. Umarım bu belirsizliklere rağmen gününüz güzel, keyifli geçer. Güzel bir gün olsun hepimiz için. Ama eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu cuma gününün en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. İşte o zaman biliyorsunuz Instagram hesabımda Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri yapıyorum. Ve bunu her gün yapıyorum. Bugünlük videolardan hemen sonra ayrı bir post olarak bu his yüklemeleri sizinle paylaşıyorum. Ee, bu cuma gününe özel his yüklemesini almak istiyorsanız eğer bu videodan hemen sonra o ayrıca paylaşacağım postun altında yorumlarda evet yazmanızı e, hatırlatmış olayım e, bu videoda. Böylece bu cuma günü özel his size de yüklenmiş olacaktır sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.